Efendim merhabalar, Yeni Hallere hoş geldiniz. Ben Eray Özer. Bugün sizlere Amerika'yı etkisi altına alan bir uyuşturucu salgınından bahsetmek istiyorum. İnanılmaz büyük bir salgın bu. Rakamlar dehşet verici gerçekten ve çok sayıda insan hayatını, özellikle gençler kaybediyorlar aşırı dozdan ve tüm bunlardan da tek bir ilaç sorumlu. Ben o ilaç ve onun etrafında gelişen o karanlık dünyayı, o uyuşturucu kaçakçılığı, işte bu ilacın üretilmesi, Meksika kartelleri falan, orada gerçekten ilginç bir hikaye var. Bugün size onu anlatmak istiyorum. İlacın ismi fentanil. Fentanil bir tür opioid denilen afyon ve haşhaştan üretilen ilaçlara verilen isim. Yani aslında sakinleştirici, yatıştırıcı vesaire ilaçlardan birisi. Fakat fentanil grubu ilaçlar için aslında artık afyon veya haşhaşa, yani bitkinin kendisine ihtiyaç duyulmuyor. Öyle bir grup var ki opioidler altında tamamen sentetik. Dolayısıyla laboratuvarda üretiliyor ve bir tarım gerektirmiyor. Kokain dediğimiz uyuşturucu koka yaprağından vesaire biliyorsunuz zaten. Dolayısıyla bir tarım yapman gerekiyor. Bir araziye ihtiyaç var. O arazilerin kontrolü görece daha kolay. En azından eğer bir kolluk kuvveti o bölgeye giriş yapabiliyorsa orayı denetleyebiliyor. Ama dünyada öyle coğrafyalar var ki kolluk kuvvetleri, neyse işte polis, asker giremiyor. Öyle olduğu için de aslında oralarda herhangi bir şekilde sürece müdahale edemiyor. Fentanil böyle değil. Dediğim gibi laboratuvar ortamında üretilebiliyor. Laboratuvar bile denemez. Çünkü temel böyle ham maddeleri çok kolay elde edilebilen ve aslında sanayide, endüstride kullanılan maddeler. Dolayısıyla bunların ticari olarak transferini de engellemek güç. Hangi amaçla alınıyor vesaire ham maddeler. Uyduruyorum şimdi işte tekstil boyası sektöründe işte onun için kullanıyor bu malzemeyi gibi durumlar var. Dolayısıyla kontrolü zor. 1959'da ilk olarak laboratuvarda sentezleniyor bu ilaç fentanil. 1968'de de ticari bir ürüne dönüşüyor. 90'lar zaten bu ağrı kesiciler ve yatıştırıcılar, sedatifler vesaire açısından Amerika'da inanılmaz dönemler. Önüne gelene doktor reçete ediyor. Xanax'lar, ne bileyim Prozac'lar, şunlar bunlar vesaire neyse büyük bir ilaç furyası var. Acayip bir reçeteleme var ve sonrasında aslında insanlar bu ağrı kesicilere, özellikle çok etkili olanlarına bağımlı hale geliyor. Bu opioidler de aslında bu açıdan kendi içinde çeşitli dalgaları var. Yani şu an yaşanana opioidin dördüncü dalgası deniyor. Şöyle ki aslında dört dalgadan bahsediliyor. İşte 90'larda bir yükseliş var. Bunlar reçete edilen ilaçlara dönüşüyor ve aslında bir sürü insan bunlara bağımlı hale geliyor ve reçeteyle alınmış olmasına rağmen zaman zaman aşırı dozdan hayatını kaybedebiliyor. 2010 ile 2013 arasındaki döneme yine orada bir sıçrama var 90'lardan sonra.
İkinci dalga deniyor. 2013'ten bugüne kadar olana üçüncü dalga deniyor ama artık girdiğimiz yeni faza, yani rakamların son 2 yılda büyük bir artış göstermesiyle buna da opioidin dördüncü dalgası, dördüncü uyuşturucu salgın dalgası olarak adlandırılıyor Amerika'da. Amerika derken şunu kastediyorum. Kuzey Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da bu çok ciddi bir sorun. Aslında Meksika'da da çok ciddi bir sorun ama Meksika'da zaten başka bir sürü sorunla birleştiği için, yani devletin otoritesi, devlet makamlarındaki yozlaşma, rüşvet çarkı vesaire, yani hangi birini düzelteceksin? Hepsi birbirini doğurur gibi bir durum var ortada. Amerika'da ve Kanada'da da özellikle son 2 senede işler çığırından çıkmış gibi gözüküyor. Acayip sayıda ölüm var. Yani inanılmaz rakamlar. Geçen yılın, yani 2022'nin diyeyim, bir önceki yılın Nisan ayından 2023'ün Nisan ayına kadar 77 bin kişi sadece fentanil aşırı dozundan ölüyor. Fentanil aşırı dozu da şöyle, bu ilacın nasıl yapıldığını filan da izledim. Yani öyle laboratuvar dediğiniz böyle çok teknik bir adamlar çalışıyor, böyle tüpler müpler, öyle bir şey değil. Bir grup toz geliyor, ham madde. Bunlar karıştırılıyor. Ondan sonra böyle bir renkli boya sıkılıyor üzerlerine. Böyle bir paste, yani bir pulp ne denir ona, böyle bir pasta gibi, böyle krem gibi, yoğun bir krem gibi düşünün. Öyle bir hale getiriliyor ve daha sonrasında da işte hap olarak basılıyor bunlar. 77 bin kişi overdose'dan ölüyor. Fakat overdose'u şöyle, yani bu inanılmaz güçlü bir opioid. Morfinin 100 katı diyorlar, eroinin 50 katı etkisine. O kadar güçlü. Dolayısıyla çok küçük dozlarla doz aşımı olabiliyor. Yani kontrol edemeyebiliyorsun. Kendin kullanıyorsan bile. Bir de başka uyuşturucularla karıştırılıyor ki daha fazla bağımlılık yapsın. Öyle olduğunda zaten sen başka bir uyuşturucu aldığını düşünüyorsun, tüketici neyse işte onun bağımlısı olarak ve farkına bile varmıyorsun aslında nasıl bir şey tükettiğinin ve pat diye gidiyorsun vesaire. Morfinle ilgili bir tecrübem var, onu anlatayım isterim. Ben bir hastaneye yattım. Bundan kaç sene oldu? 7 sene önce falan olması lazım. 7-8 sene önce ağrılı bir şey için yattım ve doktor bana morfin verdi. Yani ağrı kesici olarak morfin uygulanması gerektiğine kanaat getirdi. Fakat durumumu da ağır gördüğü için tek bir doz uygulamadı. Bir dozu 3'e böldü. İşte atıyorum 1000 miligram diyelim. Atıyorum bu birimi. Çok yüksek bir doz olabilir. 1000 diyelim ama ölçü birimine. 500'ünü birinci gün, çok ağrılı olduğu gün uygulayın demiş hemşireye. Orada zaten durumumu kontrol ediyor testlerden filan. İkinci gün demiş ki işte bunun 250'sini uygulayın. Üçüncü günde 250'sini uygulayın. Fakat ben üçüncü güne iyileştim. Yani iyileştim derken ağrım kalmadı. Hemşire geldi, anladım ki yine morfin yapacak. 2 gün o morfini aldım. Dedim ki ya hemşire hanım ben iyiyim, yani ağrım sızım yok, acaba morfin vermeseniz mi dedim. Hemşire hanım da dedi ki yok dedi, yani doktor dedi bunu uygun görmüş. Dolayısıyla ben şimdi buna kendi başıma karar veremem. Doktora da sordum bir daha buraya gelmeden önce. Evet uygulayalım dedi. Dolayısıyla ben bunu yapacağım dedi. Ben de iyi dedim, yani doktorun bildiği bir şey vardır filan. O sırada annemle teyzem de odada yanımdalar.
Onlara şöyle dalga geçiyorum. Bak diyorum şimdi birazdan diyorum morfini alacağım. Çünkü 2 gün almışım ama hakikaten ağrım var ve ağrımı geçirecek. Ben kendimde değilim, ağrılı bir şey yüzünden oradayım. Bir rahatsızlık yüzünden. Bak diyorum şimdi morfini alıyorum, baz morfin işte damardan görürsünüz beni filan falan diye. Annemler de tövbe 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 diyerek gülüyorlar filan. Hakikaten de damar yolundan verdiği zaman hani filmlerde görürdük ya çocukluğumuzda işte tecavüzcü Coşkun filan, kollara serumlar takılıyor. Benim açık damar yolum var. Oradan morfini bir bastı hemşire bana. 15 saniye sonra filan böyle vücudun yatakta mı, gökyüzünde uçuyor musun? Oo, kafası geliyor böyle 15 saniyede. Oradan öyle bir tecrübem var. Onun 100 katı bir etkisi var. Ne kadar öldürücü olabileceğini düşünün. Yani morfini doktorun bana tek dozu o gün uygulamamasının sebebi ya zaten vücut yorgun, fazla gelebilir diye uygulamıyor. Muhtemelen kafayı bulmak için bunu kullandığında misli misli fazlasını kullanıyorsundur. Bir de onun 100 katı etkili. Mesela fentanilin bazı türleri var. Karfentanil diyorlar, böyle car diye yazılıyor. Carfentanil herhalde karfentanil diye okunuyordur. O da fentanilin 100 katı etkili. Ne oluyor yani? Morfinin 10.000 katı etkili. Böyle inanılmaz dozlar bunlar. İnanılmaz büyük etkiler. Kanser tedavisinde anestezik olarak, yani insanları bayıltmak için filan ve büyükbaş hayvanların ağrı kesilmesi gibi bir durumda bazen veterinerler tarafından uygulanan bir ilaç. Bugün o kadar kolay bir şekilde üretiliyor ve sokağa düşmüş durumda ki Amerika bunu durduramıyor. 77 bin rakamı sizin aklınızda şöyle bir şey canlandırabilir. İşte haftada 200-250 kişi arası mesela. Yine bir örnekle anlatayım rakamın nasıl bir şey olduğunu anlayalım diye. Mesela Amerika'da trafik kazalarından en çok ölüm 1972 yılında yaşanmış ve 55 bin kişi hayatını kaybetmiş. Keza silahlı saldırı nedeniyle ölüm, buna kendini silahla öldürmek, intihar da dahil, 2021 yılında en yüksek rakama ulaşılmış 49 bin kişi. 55 bin, 49 bin. Yine bir çarpıcı bir rakam daha vermek isterim burada. Amerika'nın Irak'ta, Afganistan'da ve Vietnam'da toplam kaybettiği asker sayısı, Vietnam, Irak, Afganistan toplam kaybettiği asker sayısı 65 bin. Bir yılda 77 bin kişi sadece fentanilden ölüyor. Fentanilden sadece ölüyor derken fentanili tek başına alıp da ölmeyebilir. Başka uyuşturucularla bilerek veya bilmeyerek karıştırılması, bilerek de yapıyorlar bunu. Çeşitli belgeseller izledim. Mesela fentanille kokaini karıştırıyorlar, sokakta bilerek yapıyor. Speedball diyorlar ona, öyle bir adı varmış. Ve bu dozajları ayarlamak çok zor. Üstelik dealer, yani o torbacı denen kişi ayarlıyor çünkü hap olarak sen satın almıyorsun. Sen doz olarak alıyorsun. O hapı kırıyor, eziyor, toza çeviriyor. Onu X uyuşturucuyla karıştırıyor. Bu met olabiliyor, kokain olabiliyor, crack olabiliyor filan. Ve sana öyle doz olarak veriyor.
Dolayısıyla sen içinde tam olarak ne kadar fentanil olduğunu bilmiyorsun. Dealer'ının, torbacının vicdanına kalmış durumdasın ya da o gün bir kafası karıştı, fazla koydu filan, overdose'dan gidiyorsun. Çok kötü bir ölüm, vücut nefes almayı bırakıyor, rengin maviye dönüyor vesaire, böyle gerçekten inanılmaz. Bir tane de akademisyen var, ondan bahsetmek istiyorum. Bertrand Monnet. Bertrand Monnet Fransa'da çok nitelikli olduğu söylenen, ismi çok uzun olduğu için okumayacağım, bir üniversitede ekonomi bölümünde ya da iktisat neyse ders veriyor ve suçun ekonomisi dersi veriyor. Yıllardır, 18 yıldır bu işi yapıyor Bertrand Monnet. Tesadüfen bir dergi okurken yabancı bir dergiyi denk geldim ve oradan aslında bu konuyu yapmaya karar verdim. Başına bir sürü şey gelmiş. Çünkü adam sadece kürsüden ders anlatayım gibi bir derdin içinde değil, aynı zamanda da gideyim bu suçun olduğu yerde bu insanlarla bu işin ekonomisini konuşayım. Nasıl yapıyorlar, ne yapıyorlar? Bağlantılar kurmuş. İşte Brezilya'da yağmur ormanlarında kaçırılmamış mı? İşte ne bileyim Meksika'da kafasına silahlar doğrultulmamış mı? Bilmem nerede deniz korsanları tarafından alıkonulmamış mı? Böyle maceradan maceraya koşturan ama ben gazeteci değilim, ben sadece bir araştırmacı olarak bu işlerin peşindeyim diyen ve Le Monde'la birlikte bu Sinaloa'da, yani işte Kolombiya, Meksika ortak karteller Sinaloa'da bir bölgede bu fentanil üretimini yerinde görüntüleyip Le Monde gazetesiyle beraber onların YouTube hesabından belgesele çeviren, 3 bölümlük belgesel yapan birisi bu, bir akademisyen. Onun belgeselini izledim. Zaten dediğim gibi üretimi falan orada gördüm. İşte böyle bir takım tozlar geliyor, karıştırılıyor filan. Orada bir tane adam yapıyor. Böyle hani oturup da 10 tane kimyager bir şeyler filan. Çok kolay. İnanılmaz kolay. Nereden geliyor diyorlar? Çin diyorlar. Yani bu Amerika ile Çin arasında bir mesele. Çin tabii ki resmi olarak suçlanamıyor. Çünkü yani Çin de bunu engellemek için bir takım önlemler aldığını söylüyor. Ama Amerika'da birileri diyor ki işte Çin zaten bunu bilerek bu kadar sıkı tutmuyor. Çünkü aramızda zaten aslında bir soğuk savaş var filan diye böyle iddia edenler var. Amerika Çin'le bir takım anlaşmalar yapıyor, bir takım narkotik işbirliği anlaşmaları ama bu anlaşmalar da askıya alınıyor çünkü dünya siyaseti çok karışık. Örneğin işte Nancy Pelosi Tayvan'a gitmiş. Bundan birkaç sene önce Pelosi Temsilciler Meclisi'nde demokratların lideriydi, hala sanırım öyle. O Tayvan'a ziyaret yapınca Tayvan'da benim toprağım diyor Çin, biliyorsunuz. Aralarındaki Amerika ile Çin arasındaki anlaşma iptal olmuş. Dolayısıyla ham maddenin Çin'den geldiği daha çok söyleniyor. Böyle drug karteller var. Yani böyle uyuşturucu kartelleri bunlar. Ama bir tane büyük kartel var. İşte bu El Chapo'yu duymuşsunuzdur. Dizisi çekildi vesaire. Şimdi Amerika'da tutuklu. Onun oğlu ve onun eski ortağının başında olduğu bir kartelin bu işi, Sinaloa kartelinin yürüttüğü söyleniyor. Ama bu büyük kartel aslında böyle en tepede olan bir grup var. Onlar birebir de üretimle aslında ilgilenmiyorlar. Onlar böyle devlete rüşvet veriyorlar. Para topluyorlar. Altlarında 150 tane falan, her birinin en az, bazılarında 500 tane falan Küçük karteller var. Her birinin ayrı üretim kapasitesi var ve oradaki elde edilen paranın bir kısmı yukarıdaki kartele gidiyor. Böyle bir şemsiye örgütlenme yani. En yukarıdaki kartel şunu ayarlıyormuş. Ham madde temini nereden alınacak, işte adres gösteriyor şuradan alın ham maddeyi diye. Makinelerin temini, ne makinesi? İşte burada hap haline getirmek için bir makine var. Bayağı bildiğiniz o kütleyi, o hamur kıvamına gelmiş olan malzemeyi bir yerden koyuyorlar. Öteki taraftan bir makine sabaha kadar pıt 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 basıyor onları ve haplar böyle çıkır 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 düşüyor. Mavi M30 denilen bir hap bu. Dediğim gibi çok tehlikeli, çok öldürücü. Henüz Avrupa'ya sirayet etmediği söyleniyor ama giriş yaptığı söyleniyor. Yani pandemi zamanı bu iş patlamış, fentanil hikayesi. Çünkü işte orada normal uyuşturucunun trafiğinde sorunlar olmuş, dünyadaki dağıtım sorunları vesaire. Bu fentanil ucuz ve kolay üretildiği için ona yönelinmiş, vücut çok hızlı bağımlı hale geldiği için bir anda sarmış ortalığı ve dediğim gibi başka uyuşturucularla karıştırıp başka kafalara ulaşma gibi bir namı da bir şöhreti de olunca bu fentanilin almış başını yürümüş. Şimdi bununla nasıl başa çıkacaklarını düşünüyorlar. Çeşitli önlemler alınıyor. Avrupa pazarı ile ilgili söylemiştim. Avrupa pazarına, yani uyuşturucu pazarına girmek istiyor bütün kartellerle. İşte yine Bertrand Monet'in röportajları var. Orada diyor ki karteller Avrupa daha karlı. Amerika'da bir tek hapı diyor 60-70 sente mal ediyoruz. Yolda bir takım rüşvetler filan verildiğini göz önüne alırsak işte 1 dolara mal ediyoruz. Hapın tanesini 5 dolardan başlayıp 15 dolara kadar, 20 dolara kadar Amerika'da satıyoruz. Avrupa'da ise diyor 10 eurodan başlıyor, 20 euroya kadar çıkıyor. Dolayısıyla daha karlı. 1.2 kiloluk paketler halinde taşıyorlarmış. İçinde de 50 bin doz oluyormuş. Ama bu 50 bin hapa mı karşılık geliyor emin değilim. Çünkü anladığım kadarıyla bir hap bir doz değil. Dediğim gibi onu kırıp toz haline getirip başka şeylerle karıştırıyorlar. Ve böylelikle de daha çok verim tırnak içinde elde ediyorlar fentanilden. Avrupa'da röportaj sırasında şeyi soruyorlar. Nerede satıyorsunuz şu anda? Fransa'yı söylüyorlar. Mesela Fransa'ya girmiş. Ben de şöyle bir şey duydum. Başka bir yerde bir şey okurken. İnsanlar Avrupa'da kendileri başka bir şey alıp, yani işte Avrupa'da kokain tükettiğini zannederken içinde fentanil olmasından korktuğu için böyle kitler, test kitler satılmaya başlanmış. Yani bayağı böyle kokain alıyorsun. Önce onun bir miktarını kendin test ediyorsun. Bunun içinde fentanil var mı yok mu? Ha, yokmuş diyorsun, işte damladır herhalde, bilmiyorum nasıl olduğunu, damlatıyorsun. Rengi mavi oluyordur. Genelde öyle oluyor belgesellerde izlediğimiz. Ha, bu mavi oluyorsa tamam işte bilmem ne filan deyip, yani bilmeden tüketip ölme ihtimali de çok korkutucu. Sen başka bir alemdesin, neyse ne, yine illegal bir şey yapıyorsun vesaire ama en azından yani bir dozda ölmüyorsun, overdose olmuyorsun. Ama fentanilde dediğim gibi öldürücülük seviyesi inanılmaz yüksek.
Ya o kadar küçük rakamlar ki 2 miligramı mı ne, yanlış hatırlamıyorsam öldürebiliyor ya da 0.2'dir belki o. Çok küçük dozlarla öldürücü bir etkiye sahip olabildiği için büyük korku meselesi bu. Ve aslında bu Amerika'daki siyaseti etkiliyor dedim ya, uluslararası ilişkileri etkiliyor. İşte Çin'e diyor ki bu maddenin bana gelmesini engelle. Çin de diyor ki işte engelliyorum. Amerika inanmıyor. Diyor ki engellediğini söylüyorsun ama aslında engellemiyorsun filan. Texas meselesi de öyle. Texas'ta biliyorsunuz bu yerel mahkeme ile federal mahkeme, yüksek mahkeme arasında bir anlaşmazlık oldu. İşte sınıra duvar çekildi ve yerel mahkeme dedi ki işte benim kararım, çekerim çekerim. Öteki dedi ki oraya ben bakıyorum filan. Aralarında böyle bir yetki çatışması oldu filan. Bu geçişkenlik, yani o cumhuriyetçilerle demokratlar arasındaki meselelerden bir tanesi de bu. Hatta bu işte Amerika'nın savaşlarında bu kadar insan ölmedi söylemi Nikki Haley'nin Cumhuriyetçi kampanyası sırasında kullandığı bir söylem. Yani 65 bin kişi öldü Amerika'dan bütün bu savaşlarda ama fentanilden sadece bir senede, yani 2022'nin rakamları 73 bin falan gibi. Ama 2022'nin Nisan'ından 2023'ün Nisan'ına bir sene alırsak o zaman 77 bin gibi bir rakam çıkıyor. Çünkü artıyor giderek ve yani belki de geçen yılın rakamları tam olarak belli olduğunda bu 80 bin, 85 bin de olabilir, bilmiyorum. 2024'te belki 100 bin olacak durdurulmazsa. Şöyle insanlar geliyor ya karşımıza, böyle hani eğilmiş aşağıya doğru, Amerika ile ilgili uyuşturucu haberleri falan olduğunda San Francisco'da vesairede karşımıza böyle şeyler çıkıyor. Zombi gibi böyle aşağıya doğru bellerinden eğilmişler. Ellerini tutamıyorlar. Elleri böyle yere doğru sarkıyor ve hiç kıpırdamadan böyle iki büklüm bir pozisyonda ama ayakta duruyorlar böyle. Ya da bir yere doğru bakıp sabit böyle zombiler gibi duruyorlar. Onların çoğu bu fentanil artı bir şey daha. Ya stimülant, met veya kokain gibi ya da mesela iyice artık kendinden geçip fentanil artı yine bir opioid, mesela eroin alıyor. O insanlar işte böyle. O yüzden o zombi jenerasyonu denilen bağımlı jenerasyon ortaya çıkmış durumda. O kadar enteresan ki mesela 2018'e kadar Mississippi Amerika'yı ortadan aşağıya doğru bölüyor. Mississippi'nin batısında hiç neredeyse aşırı dozdan ölüm yokmuş. Dolayısıyla aslında satış da yokmuş diyebiliriz. Yani son 2022 rakamları elimizde olduğuna göre 4 sene içerisinde Mississippi'nin doğusundan Mississippi'nin batısına geçiyor. Bu kadar çok Mississippi demiş olmam da gerçekten yine başarıyı hak ediyor. Şehrin anahtarını verseler olur yani bana. Ve o batıda da satılmaya başlanıyor. Rakamlar şöyle: 2022'de 108 bin mi 110 bin mi ne öyle bir insan ölmüş toplamda. Bunun dediğim gibi 73 bin 74 bini fentanilden bütün 2022'yi aldığımızda. 2010'da Amerika'da 40 bin kişi ölmüş ve bunların sadece ve sadece %10'u, yani 4 bin kişi 2010'da sadece fentanilden ölmüşken 12 sene içerisinde 4 bin oluyor 80 bin gibi. Ne oluyor yani 20 katına çıkıyor. %2000 patlama yapıyor fentanil sebepli ölümler ve dediğim gibi ülkenin ekonomisine 2020'de hesaplanmış bir yıldaki zararı 2020'de, bu rakam altını çiziyorum, 1,5 trilyon dolar fentanil bağımlılığının ülkede yol açtığı, opioid bağımlılığının diyelim, yol açtığı ekonomik zararı hesaplamışlar. 2020 yılı itibariyle 1,5 trilyon dolar. Yani 2022'de falan bu hesaplansa herhalde rahat rahat 2 trilyon dolar olur. Çünkü rakamlar çok hızlı artıyor. Dolayısıyla zarar da artıyor. Yine bu kartellere şeyi soruyorlar. İlginç de orası, onu da anlatmış olayım, atlamayayım. Bir kilo için ham madde 16-17 bin dolar tutuyormuş. Bu 1,2 kilo aslında, medyanı oymuş yani ortalaması taşınan 16-17 bin dolar. Peki diyorlar, bunu diyorlar paraya çevirdiğinizde, yani piyasaya sürdüğünüzde işte illegal olarak nasıl bir getirisi var? 400-500 bin dolar arası diyor. Yani kâra bakar mısınız? Bir tanesinden minimum 350 bin, hadi yani böyle düşüre düşüre söyleyelim, 350 bin dolar kâr ediyorsun bir kilodan. Dolayısıyla inanılmaz büyük bir talep var. Herkes bunun peşinde, ucuz geliyor, elde etmesi daha ucuz, göndermesi daha ucuz, daha kolay, hap şeklinde ve dediğim gibi sadece küçücük bir yerde ham maddeleri karıştırmak suretiyle üretiliyor. Bir dikime, bir tarım işlemine ihtiyaç duymadığı için çok daha hızla yaygınlaşmış durumda ve Amerika ile Kanada bu durumu nasıl durdurabileceğini henüz bilmiyor. Sadece bir tane ilaç var. O ilaç da burundan alınan bir sprey ve onun bu overdose durumunda hemen uygulanması gerekiyor. Dediğim gibi renginiz böyle maviye doğru dönüyormuş. Overdose olduğunuzda, aşırı dozdan ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kaldığınızda nefesiniz kesiliyormuş. Vücut bir yerde nefes alıp vermeyi bırakıyormuş mesela. Çok acayip. Böyle hayatını kaybediyormuş insanlar. Yani çok korkunç bir şey bu. Ama umarım bu coğrafyaya gelmez. Umarım adını böyle işte met gibi vesaire gibi duymayız. Avrupa'yı hedeflediklerini ve bir vadede Avrupa'ya girmek istediklerini ne yazık ki karteller söylüyorlar. Umarız oradan bize doğru bir akış olmaz veya bizden oraya doğru bir akış olmaz. Çünkü Türkiye bir yandan da böyle geçiş noktası maalesef, biliyorsunuz Avrupa'ya bu uyuşturucuların. Umarız bu yaşanmaz ama dediğim gibi oradaki kartellerle konuştuklarında evet Avrupa'da da bu işi yapmak istiyoruz diyorlar. Yani kilo başına 350 bin dolarla da onları durdurmak için başka bir önlem almak gerekiyor. 3,5 milyar dolar Amerika Meksika'ya silah alsın, insan eğitsin ve buradaki kartellerle savaşsın falan diye para vermiş ama yani o parayla da olacak gibi gözükmüyor Meksika'da işler. Meksika olmasa Venezuela'da atıyorum yarın öbür gün başlayabilir. Yani bu böyle rejimlerin yeteri kadar kendilerine meşruiyet sağlayamadığı ve dolayısıyla da ülkenin tamamını kontrol altında bulunduramadığı ne yazık ki ve bunun da aslında bu hikayenin büyük oyuncuları tarafından organize edildiği ve koca koca ülkeler tarafından organize edildiği bir sistem bu. O sistemde kendi yarattığın canavar dönüp aslında yine seni buluyor ve bugün Amerika ve Kanada, yarın kim bilir neresi böyle bir salgınla uğraşıyor.
Demişken aslında çaktırmadan Orkoluğu da araya sıkıştırmış oldum. Yani o bölgelerdeki siyasi istikrarsızlıkları Latin Amerika'da, Kuzey Amerika'nın başka bölümlerinde vesaire, aslında o istikrarsızlıklardan herhalde biz 3. dünya ya da neyse gelişmekte olan dünya sorumlu değiliz. O bölgede o istikrarsızlıklardan yararlanan devletler de daha sonrasında bedelini insanlarının hayatlarıyla ödüyorlar. Kontrol edilemeyen, meşruiyeti olmayan rejimler günün sonunda bir şekilde kirleniyor, kirli iktidarlar ortaya çıkıyor, rüşvet çarkı dönmeye başlıyor, uyuşturucu üretimine göz yumuluyor ve o üretilen uyuşturucu da beyaz adama dönüyor efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Aman dikkatli olun, çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize, dostunuza bu fentanille ilgili isterseniz bir uyarıda bulunun. Bu arada hatırlatmalarımı da yapmış olayım. Beni takip etmek isterseniz sosyal medya hesaplarım bu bölümün açıklamasında var. Bir diğer podcast'im Olsun O Da İyi diye yine bu bölümün açıklamasındaki linkten ulaşabilirsiniz. Ve son olarak Patreon'dan ve Buy Me a Coffee linklerinden Yeni Hallere destek olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzereyi tekrar edeyim. Kalın sağlıcakla.